O gün normal günlerden biriydi. Bu sürece işte spora gitmeden hadi yine o malum günahlara girelim deyip sütlü çikolatadan yiyelim demişti Şebnem. Peki sonra ne olacaktı?
Kankacığım altı bin izlenmen var. Nasıl bir çocuksun ya? Geleceğin parlak böyle, önün açık ya.
Tabii ki Şebnem ya, sen videolarıma konuk olduğun sürece biz uçarız ya. Biz mükemmel oluruz bence. Yani benim yani daha benim daha bir sürü videolarım gelecek.
Tabii ki de kankacığım.
Daha mükemmel videolar yapacağız birlikte. Senle bir kanalıma konuk olduğun sürece mükemmel videolar yapacağız. Bence, değil mi?
Evet kankacığım. Mükemmelsin kanka.
Mükemmeliz. Mükemmeliz çok. Hadi. Bir dilim kaldı. Bence bunu paylaşabileceğimizi düşünüyorum.
Bence de. Ya ışıklar gitti gene ya. Ne yapacağız şimdi?
Ya kanka, kankacığım burada mısın? Göremiyorum. Dın dın dın. Çiko...
Kanka o çikolatayı sen mi yedin?
Yo.
Bölüşecektik bunu.
Ben yemedim.
Bravo kanka ya.
Vallahi ben yemedim Şebnem, yani gözümüzün daha az önce ışık gitti yani, birlikte yiyorduk.
Kanka sana inanmıyorum yani. Söyleseydim ben yiyeceğim diye tam bırakırdım yani.
Ama ben yemedim Şebnem.
Kanka o zaman kim yedi? Kesin bu yedi. Yani yemiş olmasına inanamıyorum ama kesin Emir yedi yani. Bilmiyorum. <laughs> Of.
Şuna bak şuna ya, nasıl da yemiş gibi bakıyor. Iy, tipe bak. Kesin bu yemiştir yani. Kesin yemiştir. Hep bir aç gözlülük yapıyor zaten. Iy, şu tipe bak, şu an bir soğudum yani.
Dostluk neydi? Dostluk çikolatanın son dilimiydi.
Iy, tipe bak, şu kulaklara bak. Kulakları da bir orantısızmış ya. Bu ne böyle? Ay, ben bunda mı arkadaşlık yaptım? Kesin bu, bu, bu beni de yer yakında.
Ben gidiyorum.
Gidiyorsan git be. Çikolata bu beni de yer yakında. Oradan değil, yol orada. Nereye gidiyor ya?
Kanka biraz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Beni çağırmışsınız efendim.
Evet, seni çağırdım. Bugün çünkü Emir ve Şebnem'i barıştırmamız lazım. Onlar büyük bir kankalar.
Ne?
Duymuşsundur.
Ben insanları barıştıramam ki. Ben insanları ayırırım.
Benim sinirimi bozma. Benim ya şu tipe bak ya, yani şu an beni bir sinirlendirdin ve bir sinirlerimi bozdun.
Efendim ama biz siz, siz de biliyorsunuz ki e, insanları ayırıyoruz.
Zırvalamayı kes ve çabuk git onları barıştır. Ondan sonra da buraya gel ve şu benim şu gözüme gözükme tipini falan da düzelt yani. Bu tip ne ya? Yani bu tipi çok aradım yani bilmiyorum ama artık git buradan yani. Gitmeni bekliyorum artık.
Peki efendim. Beni buraya neden çağırdınız? Ya ben Emir'le alakalı konuşmak istemiyorum. Neler olmuştu anlat biraz bakalım. İsterseniz Emir'in gerçek yüzünü gösterebilirim. Çok aç gözlü, her şeyi yiyen, her şey onun olmasını isteyen. Ya böyle bir çocuk görmedim. O gün neler olmuştu anlat biraz bakalım. O gün Emir çikolata getirdi. İki dilim paylaştık. Sonra son bir dilim kaldı. Ondan sonra e, böyle onu bölüşecektik. Bölüşelim dedik yani dostluk öyle bir şey çünkü. Ondan sonra bir de elektrikler gitti. Sonra geri geldiğinde çikolata yoktu ortada. Muhtemelen Emir yemiş olması lazım. Yani. O gün neler olmuştu? Biraz da senden dinleyelim.
Beni buraya neden çağırdınız? Bana YouTuber'larla yemek falan yiyeceğiz dediniz. Lüks ortam olacak dediniz. Geldik şato mato. Burası neresi? Burayı beni neden burayı buraya neden getirdiniz? Sakın özlediğimden değil, o günden beri hala üstümde bu var. Yani özlediğimden değil yani. Ama isterseniz size biraz Şebnem'in gerçek yüzünü anlatabilirim. Şebnem açgözlüdür. Her şey önce ben yiyeyim. Ben atlayayım. Canım bu köfte olsun. Tavuk olsun. Hani sporda bile benliyim. Benim olsun. Hani öyle öyle tür huyları vardır. Hani size önce bunu bir söyleyeyim. O kadar.
O gün neler olmuştu anlat biraz bakalım.
O gün o gün elektrikler gitti ve biz çikolata yiyorduk. O gün bir anda elektrikler gidince çikolatanın son dilimi bir anda kayboldu. Sonra bir baktık, eee, Şebnem beni suçluyor. Neden beni suçluyor anlamadım ama onu anlamadım. Beni suçladı. Sonra kalkıp ben bir anda gidiyorum dedi. Yine aç gözlülüğünü konuşturdu yani. Hemen suçu benim üstüme attı. Gördüğünüz gibi yani Şebnem'e güvenmeyin yani. Kesinlikle güvenmeyin.
O gün neler olmuştu anlat biraz bakalım.
Ben açıkçası Şebnem ve Emir'den bahsetmek istemiyorum. Her gün geliyorlar şu eve, spora gideceğiz ayağına. Geliyorlar, oturuyorlar, yok e, işte e, yok YouTuber olacağız, yok para kazanacağız, yok bilmem ne. Bir kere spora gideceğiz diyorlar, tamam mı? Ne yediklerine içtiklerine dikkat ediyorlar. Ne işte ya insan spora giden insan tavuk yer, et yer, bilmem ne. Bunlar çikolata, cips o. Ondan sonra yani ne kilo verdikleri, aldıkları var. Yani Şebnem ne kilo veriyor, ne Emir kilo alıyor. Ne kas yaptıkları, ne başka bir şey. Yani ben bunları anlamadım. Bunlar hakkında konuşmak da istemiyorum. Şu eve gelip oturuyorlar. Ben ne zaman arasam şuradayız, spordayız, bir şey yapmıyoruz bilmem ne falan diyorlar ama ikisi de beni çok sinirlendiriyorlar. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Ee, bana Emir ve Şebnem hakkında bir tane bile soru sormayın.
Gerçekten çok sinirliyim onlara karşı. Başka da bir şey demek istemiyorum. Onları Allah'a havale ediyorum diyeceğim ama elime geçtiğinde ikisini bir arada bu evde görürsem ben göstereceğim. Başka bir şeyden de haberim yok yani, bu kadar.
Şimdi böyle.
Şimdi buradan git. <laughs>
Şebnomuz hemen eve gidip kimin çikolatanın son parçasını yediğini araştırmaya başlamıştı.
Aa, çikolatayı yiyen Ebru'ymuş. İnanamıyorum. Görevi tamamladım efendim. Emir'le Şebnem'i barıştırdım. Beni de hala niye grubunuza almıyorsunuz?
Aferin. Görevi tamamıyla başar başardın. Şimdi git şu tipini falan düzelt. Bu tip ne ya?